Merhaba. Bugün ev vlogu ile karşınızdayız. Ev vlogumu oturma odasından başlayayım. Oturma odası. Namı diğer yatma köşesi. Bakın. Bu da namı diğer Paris. Ne korkuyorum? Böyle. Şimdi burası ikinci oturma odası. Şuradan geldik. Rosie. Rosie. Böyle. Elini indir, hareket yapma. Amını rezil ederim. Evet böyle. Orh var burada bir tane. Şimdi mutfağa geçelim. Balkon. Böyle. Şöyle göstereyim bir de. Şimdi tuvalet. Tuvalet. Bu kadar tuvaletler. Anamın yatak odası. Namı diğer uyku odası. Benim yatak odam. Namı diğer balkon ve odam. Balkonları gösteremeyeceğim. Başka ne diyeyim? Evet arkadaşlar, bu videonun sonu böyle. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.